Değerli sosyal bilgiler öğretmenlerim merhaba. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız diye soruyorlar. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Keyfim yerinde. Bir yaramazlık yok. Sizler de iyisinizdir inşallah. Şimdi şu ayarları bir yapayım. <clears throat> Evet, yaptım. Şimdi arkadaşlar da yavaş yavaş geliyorlar. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz hafta sosyal bilgiler alan eğitiminde, sosyal bilgiler dersinde kullanılan materyal türlerini falan işlediydik. Sonra gezi, gözlem onları konuştuk. Ve müze türlerini, bazı müze örnekleri falan sorulabilir demiştim. Onları konuştuk. En son sanal müze türlerini konuştuk diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorum değil mi? Tamam, doğru hatırlıyorum diyor Tuğba. Sağ ol. <clears throat> Şimdi bu materyallerden az bir şey kaldı. Bu biyografi, otobiyografi falan var. Onları bir işleyelim. Ondan sonra da başka bir yere geçeceğiz. Şimdi başlığımız e, sosyal bilgiler öğretiminde materyal kullanımıydı. Bununla ilgili değişik materyal türleri falan konuştuk. Şimdi de sırada <clears throat> yine sosyal bilgilerde kullanılacak bir materyal türü olarak bilim insanı olabilir, sanatçı olabilir, devlet adamı olabilir. Bu tür insanların hayatları ile ilgili yazılmış değişik eserler, çalışmalar olabiliyor. Bunlardan bir tanesi biyografidir. Biyografi türlerini konuşacağız. E, bunlardan bir tanesi, bir diyelim, <clears throat> bilimsel biyografi. Bir tanesi ki bunun zıttıdır, kurgulanmış biyografi. Üç, nekroloji.
4 monografi. 5 <clears throat> özgeçmiş, CV, diğer adı eski adlandırması hal tercümesi diye geçer. 6 portre. 7 otantik biyografi. 8 e, biyografik roman. Şimdi bunlar şeyimizde var. <clears throat> Slaytlarımızda, notlarımızda var. İsteyen yazabilir. Murat Hocam notta yer almıyor mu diyor. Notta var. Notta var. Sayfasında arkadaş yazmış. <clears throat> Notta var. Şimdi bazı şeyleri slayttan anlatacağız. Bazı şeyleri buradan yazarak anlatacağım. Şimdi bu bilimsel biyografi dediğimiz şey doğru bilgilere dayanır. Bir de bunun yanı sıra hazırlanması titiz ve eleştirel gözle, mesela birisi bu vatandaş hakkında olumsuz şeyler söylüyorsa tek yanlı değil, karşı görüşleri de her türlü görüşü alarak bir süzgeçten geçerek araştırarak yapılan biyografiye bilimsel biyografi deniyor. Bunun tam tersi kurgulanmış biyografidir. Bu tabii <clears throat> kötü niyetli de olabilir. Fakat bunun yanı sıra şöyle de olabilir. Roman yazmak için biraz eğip bükerek, dizi film çekmek için hayatını, örneğin Einstein'ın hayatına aslında olmayan biraz aşk hikayesi katmak gibi şeylere de kurgulanmış biyografi deniyor. Tabii bu tür durumlarda roman yazarken de dizi film çekerken de şey yapılması tavsiye ediliyor. E, önüne burada gerçeklerle doğrudan alakası yoktur. <clears throat> Roman için, dizi için kurgulanmıştır denmesi tavsiye ediliyor. Ama kötü niyetle bir kitap yazıp gerçekmiş gibi göstermek de olabilir. Bu da kurgulanmış biyografi deniyor ve doğru bir şey değildir. Nekroloji o ünlü kişinin ölümünden sonra, hemen sonra Yapılan çalışmalardır. Bunlar <clears throat> özür dilerim, çok öksürdüm. Bunlar dergilerde, bilimsel yayınlarda çıkabilir, gazetelerde çıkabilir. Gazete olabilir, dergi olabilir. Bir şey soruyor bir arkadaş. Anmak için mi hocam diyor. Şimdi anmak için de olabilir ama asıl şunun için. Çok enteresandır ki toplumsal yaşamda bazı insanların, ünlü insanların <clears throat> ölmesinden sonra onlara ilgi daha çok artıyor. Dikkat çekiyor. Mesela ben duymuştum, Michael Jackson öldükten sonra plak satışları artmış. Bu medyanın toplumun ölümden sonra daha ilgisini arttırdığı için aslında satış amaçlı ve toplumsal ilgi var diye yapılan bir şey. Anmak için de olabilir ama medyanın tirajını arttırmak için de olabilir. Medya çünkü bunu önemsiyor. Bunun yanı sıra monografi aslında biz daha önce anlattık monografiyi. Monografi insan temelli değildir ama bu tür sorularda seçeneklerde geçtiği için aldım. Monografi bir yer, bir sendika, bir köyü çalışmaktır. Ama bu biyografi sorularının içinde monografiyi ben tekrar bilimsel yayınlardan araştırdım. Monografi bu teknik kullanan duymuşsunuzdur, Le Play yan alanlarda geçiyor. <clears throat> Özellikle siyaset felsefesinde, metodolojide falan geçer. Monografi Fransa'da maden işçilerinin mahallesi ya da gettosu olarak tanımlanan yerde onlar ne içiyorlar, ne yiyorlar, nasıl yaşıyorlar diye araştıran ilk monografiyi çalışması yapan Le Play'dir. Araştırma şu çıktı ortaya. Bir yer, bir sendika olabileceği gibi bunun yanı sıra bir ünlü isim bağlamında bir dernek, bir oluşum, bir örgüt de araştırılabiliyor. Bu bağlamda diyelim ki Isaac Newton'un <clears throat> meşhur, biliyorsunuz, Royal Society var. Onun da başkanlığı yapmış. Royal Society araştırıp onunla beraber Newton'un hayatını da vermek bir monografi olarak tanımlanabiliyor. Ama şunu söyleyeyim. Monografi asıl bir biyografi olarak tanımlanmıyor. Bir yer, bir sendika, bir dernek, bir köyün araştırması olarak tanımlanıyor ama içinde bir insana da odaklanabilir. Özgeçmiş, CV, hal tercümesi, bu da seçeneklerde geçti. Bildiğimiz CV'dir bu. Bunun eski ismi şeydir. Hal tercümesidir. Bir arkadaş bir şey soruyor. Hocam nekrolojiye bizde Bergen'i örnek verebilir miyiz? Filmi falan yapıldı. Valla Hemen sonra yapılmadı, onu söyleyeyim. Bence Bergen'in filmi hangisine örnek olur diye söylenecek olursa bence kurgulanmış biyografidir. Ben o filmi gördüm. Üzerine eleştirileri falan da çok okudum. Bayağı kurgu yani, bazı şeyleri doğru değil. Bazı şeyleri doğru ondan sonra. Nekroloji dediğimiz çalışma, ona nekroloji denmez. Nekroloji dediğimiz çalışma daha ciddidir. Mesela Pakistanlı fizik profesörü Nobel aldı 1970'lerde. İsmini yanlış hatırlamıyorsam, yani belki de yanlış hatırlıyorum ismini. Abdüsselam diye hatırlıyorum. Çok önemli bir şahsiyetti. Atom fiziği üzerine 1970'lerde Nobel almıştı. Onun ölümü üzerine dünya çapında bir nekrolojik çalışma yapıldı ve yayınlandı da, Times dergisi yayınladı. Ciddi çalışmalardır nekrolojiler. Tekrar söylüyorum, belgenin üzerine yapılan şey kurgulanmış biyografidir. Bilimsel tutarlılığı, yani zaten amaç filmin seyredilmesi, bir mesaj vermek falan. Özgeçmiş, CV, hal tercümesi aynı şey dedik. Portre enteresandır. Bu portre A. Ruhsal portre, B. Fiziki portre diye iki türlü de olabilir. Genellikle portreler <clears throat> ruhsal portre ile fiziki portreyi birleştirir. Ben bu konuda mesela Napolyon Bonaparte'ın ruh durumunu, hırslarını anlatan bir otobiyografi değil, biyografi şey yapmıştım. O baya baya neden bu kadar hırslı Napolyon, çocukluğunda neler olmuş falan onları anlatıyordu. Yine Hitler'le ilgili böyle bir şey vardı. Hitler'in çocukluğunda ezilmişliğini falan, ruhsal travmalarını falan anlatıyordu. Bu tür daha çok başarılarını, ne yaptığını değil de ruhsal durumuna odaklananlara da portre adı veriliyor. Tabii bunların içinde fiziki yapısı falan, ruhsal durumunu anlatırken fiziki görüntüsü de anlatılabilir. 8. Otantik biyografi. Bu da biyografik romanın ve kurgulanmış biyografinin tam zıttıdır. Bunlar zıttır. Otantik biyografi, ki bu otantik kelimesi ben geçen sene, evvelki sene hep söylüyordum. Coğrafya ÖABT'de bu kelimeye takmışlardır, sordular. Eğitim bilimlerinde de sorarlar diye. Eğitim bilimlerinde sormadılar. Sosyal bilgilerde sordular geçen sene. Otantik kelimesini ayrı olarak işleyeceğim ama otantik şunu bilmenizi istiyorum. Yerinde, menbaında, yerel ve teorik değil, gerçekten uygulamalı haldir. Örneğin biz matematiği derste, tahtada, kara tahtada veya şimdilerde kara tahta kalmadı, tahtada işlerken <clears throat> Hayali bir problem yazılmış, otantik bir öğrenme değildir. Ama bir çocuğun gidip bakkalda alışveriş yapması ve bir öğretmenin o gerçek alışverişteki matematiği kullanıp kullanamadığını incelemesi otantik değerlendirmedir. Bu bakımdan otantik öğrenme dediğimiz şey mesela coğrafya dersinde, mesela sosyal bilgiler dersinde açıp tahtada veya slaytta dağ, ova, göl, kıyı oku kavramlarını anlatmak otantik değildir. Ama yerine gidip vadi budur diye gerçeğini göstermek, bir köye gidip köydeki yaşantıyı gösterip köyde vadiyi, ovayı, bazı bitkileri, bir şeyleri göstermek <clears throat> otantik öğrenmedir. Burada da otantik biyografi gerçek yerine giderek, buna menbaına deniyor. Gerçek yerine giderek bu kişi hakkında gerçek bilgiler edinmek. Mesela ünlü bir kişi ölmüş. Bunun köyüne gidiyorsun. Köyde birinci elden kanıtlar alıyorsun. Onun çocukluğu hakkında bilgiler alıyorsun. Buna otantik biyografi adı veriliyor. Tabii bu direkt gidip babasıdır, annesidir, kardeşidir, çocuğudur, amcaoğludur, <clears throat> sevgilisidir, çocukluk arkadaşıdır. Bunlarla direkt görüşmelere dayanıyor. Çok meşakkatli bir iş. Biyografik roman ise biraz önce söylediğimiz gibi kurgudur. Gerçekler de olabilir içinde. Gerçeklerin değiştirilmiş halde olabilir. Şunu söylemeyi unuttuk. Otobiyografi. Onu da yazalım. 9. Otobiyografide bireyin kendi hayatını kendisinin yazması. Evet, bunlardan sorunuz yoksa toparlayalım. Sefa diyor ki Andrew Roberts Napolyon'u çok detaylı anlatmış. Ben de okudum. Aynı kitaptan bahsediyoruz. Aynı kitaptan bahsediyoruz. Aferin ya, sen bayağı okuyorsun ya Sefa. Aferin. Aynı kitaptan bahsediyoruz. Çok güzeldi ama. Sen beğendin mi? Ben yani Napolyon'u çok beğendiğim anlamında söylemeyeceğim ama yani inceleme, o detaylara girmek, Sefa muazzam bir çalışma diyor. O detayları yakalamak yani o müthiş bir şeydi. Evet gençler, ekran fotoğrafı almak isteyenler alsın, sileceğim. Ne güzel. Yani benim okuduğum bir kitabı öğrencim de okumuş. Okuyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Denk gelmesi. Arkadaşlar şimdi bir aç kapa yapacağım. Teneffüs vermiyorum. Bir ders bölünsün.